Burada o bilgilendirmeyi yapacağız.
Efendim şey. Tamam.
Ondan sonra Tamam.
Ondan sonra birimlerimizi gezeceğiz. Birimlerimizi gezeceğiz.
Hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin adına bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Toplantımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İlçe Hayat Boyu Öğrenme, Halk Eğitim Planlama ve İşbirliği Komisyonu, ilçedeki resmi, özel ve sivil toplum kuruluşları ile hayat boyu öğrenme kapsamında yaygın eğitim ihtiyaçlarının belirlenmesi, planlanması, ortaya çıkan güçlüklerin değerlendirilmesi ve verimliliğin arttırılması amacıyla Sayın Kaymakamımızın başkanlığında Ağustos ve Ocak aylarında olmak üzere yılda iki defa toplanır. Komisyon
Bu sene de yine aynı düzeyde bekliyoruz. Tabii bu sene geçen seneden farklı olarak daha güzel imkanlarda hizmet vereceğiz. İçinde bulunduğumuz bina yeni halk eğitim binamız. Daha önce burası jandarmanın misafirhanesi biliyorsunuz. Biraz atıl kullanılıyordu. Fakat bu sene Halk Eğitim Müdürlüğümüze tahsis edilerek özellikle bu tahsiste gerçekten Sayın Valimizin ve İl Jandarma Alay Komutanımızın çok büyük katkıları oldu. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bu binayı Halk Eğitim Müdürlüğü'ne kazandırdık. Şimdi biraz sonra toplantıdan sonra da gezide de göreceksiniz. Gerçekten daha geniş sınıflarda, pırıl pırıl ortamda bu kurslar verilecek. Hemen bu binanın faydasını da görmeye başladık. Özellikle kadın kursiyerlerimizde oransal olarak ciddi bir artış olmaya başladı. Tabii bu da bizi sevindiriyor. Gazipaşa'ya böyle güzel bir binada, pırıl pırıl bir ortamda hizmet edebilmek hepimizi mutlu ediyor. Benim bu toplantımızın tabii temel amacı sizlerin de düşüncesini almak. Halk Eğitim Müdürlüğümüz bir planlama yapmış. Orada dikkat çekici olan evlilik öncesi eğitim benim çok dikkatimi çekti.
Eğitim.
Özellikle şiddetle ilgili bir seminer planlanmış. Gerçekten son derece yerinde bir seminer olacak. Özellikle kadına dönük şiddet konusunda bir seminer düzenlenirse genel Olarak şiddet ve özelde kadına dönük şiddet konusunda seminer düzenlenirse ben son derece olumlu, faydalı olacağını düşünüyorum. Kursiyer kurs açılmak isteniyor. Nedir bu? Alanya'da hepimizin bildiği bu...
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Merhabalar hocam, merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar.
Merhabalar.
Burası el sanatları. El sanatları yeri değil mi?
Evet, el sanatları İğne oyası öğrencilerimi bu toplantı sonucu az önce göndermiştim.
Evet. Yok, zaten kursu daha önce de görmüştük biz. Çok güzel. Ortam güzel. Her şeyden önce. Memnun musunuz?
Evet.
Yani bir sıkıntı yok değil mi? Memnunsunuz. Merkezi bir yerde, daha rahat bir ortamda kurs almak.
Evet, çok güzel. Yani bak,
Evet. Çok.
Efendim şu anda Halk Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz. Bu yıl Halk Eğitim hizmetleriyle ilgili bize bilgi verir misiniz?
Evet, tabii Gazipaşa'da bu yıl halk eğitim hizmetlerinde önemli bir ima aşamasındayız. Geçen sene 2011-2012 yılında Gazipaşa'da 7000 civarında kursiyerimiz halk eğitim hizmetlerinden faydalandı. Bu yıl yeni bir binada Gazipaşalılara daha iyi hizmet verebilmek için bunun çabası içerisindeyiz. Yeni bir binaya taşındık. Dersliklerimiz çok daha geniş, daha rahat, daha ferah ortamda hizmet vermeye çalışıyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz bina daha önce İlçe Jandarma Komutanlığı'nın misafirhanesiydi. Sayın Valimizin ve İlçe Jandarma Alay Komutanımızın destekleriyle burayı halk eğitime tahsis ettik ve Gazipaşalıların hizmetine sunuyoruz. Bu yıl özellikle bu binaya taşındıktan sonra bayan kursiyerlerimizin sayısında ciddi bir artış var. Böyle bir pozitif bir katkısı da oldu.
Efendim ilçemizde okuma yazma bilmeyen yok. Ancak okuma yazma kursları yine devam ediyor. Bu konuda bizi bilgi verir.
Evet. Evet, Gazipaşa bu yönüyle gerçekten ön plana çıkmış bir ilçe. Hedef kitle içerisinde, yani 65 yaş altı nüfus içerisinde Gazipaşa'da okuma yazma bilmeyen yok. Bununla her zaman övünüyoruz. Fakat hedef kitle üzeri dediğimiz 65 yaş üstü zaman zaman tek tük de olsa okuma yazma bilmeyen vatandaşlarımız çıkıyor. Nitekim bu yıl iki tane vatandaşımız okuma yazma kurslarına katıldılar. Onlara da bu hizmeti veriyoruz. Ancak hedef kitle olarak Gazipaşa'da okuma yazma bilmeyen hiçbir vatandaşımız kalmadı. Okuma oranımız %100.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet.